Sevgili dostlar, sevgili SerpceYemek Misafirleri kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir sarma yapacağız. Mısır unlu yaprak sarması. Bunun için dokuz on tane rendelenmiş soğanımızı şöyle yarım e, bardak ayçiçek yağında e, güzelce kavuruyoruz. iki yemek kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Bununla birlikte çok güzel kavrulmasını istiyoruz. İçinde diri diri gelmesin ağza. Bu sarmamız e, yine komşularla birlikte yapıyoruz. Komşum yaşlı halası, yalnız yaşayan halası var. Ona, ona giderken halacığım bir şey istiyor musun diye sorduğunda kızım biraz yapraklı mısır unu getirsen çok canım yaprak sarması istiyor mısır unlu. Onu beraber yaparız yeriz demiş. Bize de getirmişti. Tattık, onun sayesinde tattık ve gördük. Denemeye karar verdik. Şimdi iki yemek e, kaşığı salçamızı ilave ettik. Bol nanemizi ilave ettik. Pul biberimizi ilave ettik. Çünkü iki tencere çıktı. E, biraz fazla yapıyoruz beraber olduğumuz için. Kırmızı toz biberimizi ve karabiberimizi de ilave ettik. Güzelce kavurduk. E, yanmasını istemiyoruz. Kapatalım, soğumaya bırakıyoruz. E, soğanımızı harcımıza katmadan önce soğumasını bekleyeceğiz. E, şimdi sırasıyla iç harcımızı hazırlamaya geliyor sıra. Evet, e, şimdi iç malzememizi hazırlıyoruz. Bunun için her biri üç yüz elli gramlık dört paket mısır unu aldık biz. Aslında beş paket mısır unumuz var. dört paketini kullandık tam olarak içine. Ee, yanına da şöyle yoğurt mayalama kıvamında ılık su hazırladık. Onunla birlikte e, mısır ununu kabartacağız. Size nasıl anlatayım? Kısırlık e, bulguru ıslattığınızı düşünün, şişirdiğinizi düşünün. Aynı onun gibi. Daha önceden de ılık suyla kabartabilir mısır ununu. Daha sonra üzerine malzeme ekleyebilirsiniz. Biz bu şekilde e, gördük, öğrendik haladan. Bu şekilde uyguladık, öğrendiğimizi yaptık. Farklı bir lezzet, çok lezzetli. Değişik bir lezzet, eskilerden bir lezzet. E, şimdi güzelce birbirine karıştırıyoruz harcımızı. Şimdi bu aşamada su ve un ilavelerine yardımcı olan komşumuz Nursel, karıştıran Berna. Evet, güzelce kabarmasını sağlayacağız. Ee, bu ölçüyü siz minimalize edebilirsiniz. Biz kalabalık olduğumuz için e, biraz fazlaca yaptık. Soğan miktarını, salça miktarını, un miktarını azaltabilirsiniz. E, bu şekilde e, lezzetin tadına bakabilirsiniz. Denemenizi tavsiye ederim. Farklı bir lezzet. Güzel, soğuk halinde biz beğendik. Bize getirdiğinde soğuk halini tatmıştık. Çok lezzetliydi. Bu şekilde güzelce yoğuruyoruz. Şişmesini sağlayacağız. Ee, sanırım biz suyu biraz fazla kaçırdık. Diğer paketten e, şimdi üzerine biraz aktararak fazla suyunu çekmesini sağlayacağız.
Bu yıl e, biz komşularla, burada kalanlar da tabii ki e, böyle lezzetler yaptık. Ara ara kahvaltılar düzenleriz. E, geleneksel site kahvaltılarımız olur bizim. E, geleneksel hamur kızartırız, bir şeyler yaparız, etkinlikler yaparız. Farklılıklar yapmaya çalışıyoruz. Bu yıl da böyle oldu. Sanırım aşure planını da burada yaptık biz. Evet, bu kıvamda oldu. Şimdi sarma aşamasına geçiyoruz. Evet, ilk e, yapan Berna komşumun elinden modelini göreceğiz. E, bize ev sahipliği yapan ayrıca. Şöyle yaprak sarması içinde pirinçli gibi değil, e, gevşek gevşek sarılıyor. Evet, ikinci bir modeli de Fatma komşumdan izliyoruz. O da e, bohça gibi kapatıyor ağzını. Aynen bu şekilde, harika. Şimdi bir modelde Aslı komşumuzdan görelim. Bir modelde o göstersin bize. Bohça gibi yani üç dört tarafını da sadece ortaya toplamak önemli. Bu kadar. Düzensiz bir sarma stili var yani. Evet. Evet, sarma aşamasında da Selma komşumuz yardımcı oldu. Ve tencereye dizdiklerimizin üzerine şöyle bir ters tabak kapatalım. Üzerine sıcak suyunu ilave ediyoruz. Ancak şöyle şokur şokur su olmayacak. Sarmalarla aynı hizada olacak. Çünkü içindeki malzemeyi de ıslattığımızı biliyorsunuz. Orta ateşte pişmeye bırakacağız. Ve bol tereyağı koyuyoruz. Bütün püf noktası ve lezzeti buradan geliyor zaten. Denemenizi tavsiye ederim. Beğendiğiniz videolarımı beğeni butonuna tıklamayı ihmal etmeyin. Kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Bu lezzeti denemeyi de ihmal etmeyin. Sağlıcakla kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.